Filmekimi'nde izlediğimiz ve 11 Kasım'da vizyona girecek bu filmi görmek için gereksiz mutlu olmanız ve biraz mutsuz hissetmek istemeniz gerek. Bir kitap uyarlaması olan Canavarın Çağrısı, annesi hastalıktan çok kötü durumda olan bir çocuğun hikayesini anlatıyor. Film kitabın yazarı tarafından senaryoya uyarlanmış. Kitabı ugla.com'dan alabilirsiniz. Ayrıca okuma bilincini arttırmaya çalışan Ugla'nın YouTube kanalına abone olmayı da unutmayın. Filmde tamamen dışlanmış olan Connor hem okuldaki hıyarlarla hem de evdeki depresif durumla başa çıkmakta zorlanıyor. Tek uğraşı resim çizmek olan bu çocuk, evinin oradaki porsuk ağacının bir canavara dönüşmesi sonucu konuşabildiği bir arkadaş ediniyor. Canavarı Liam Neeson seslendiriyor ve gerçekten sesi canavara çok uygun. Zaten izlerken canavarı adama benzettik. Bu canavar Connor'a hikayeler anlatarak ona bir bakış açısı kazandırıyor. Film bize hayatta her şeyin göründüğü gibi olmadığını ve herkesin farklılıkları olabileceğini gösteriyor. Canavarın anlattığı hikayeler oldukça güzel ve hikayeler animasyon kullanılarak çok sade ve güzel bir şekilde anlatılıyor. Bu hikayeler bize Harry Potter'ın 7. filmdeki ölüm yadigarlarının anlatıldığı sahneyi hatırlattı. A Monster Calls son zamanlarda izlediğimiz en güzel görünümlü film. Her açı ve her kare filmin çekimlerine başlamadan önce yapılan storyboardların gerçek hali gibi. Hem kurgu hem de görüntüler açısından karşımızda muhteşem bir film var. Sırf bunun için bile izlenebilir. A Monster Calls bir çocuğun umutlarını, kaygılarını ve genel olarak psikolojisini anlatıyor. Aslında karakterleri tanıtmak açısından film çok başarılı. Anlatılan hikayelerle beraber film de ilerliyor ve yavaş yavaş çocuğu anlamaya başlıyoruz. Filmin başarılı yanlarından biri de oyunculukları. Çocuğun anneannesini oynayan Sigourney Weaver çok iyi bir performans sergiliyor. Anneanne ve çocuğun ilişkisi de iyi anlatılmış. Çocuğun babasını canlandıran Toby Kebbell'ı da görmek bizim için gerçekten sevindirici oldu. Film bu açılardan güzel olsa da bizim için tek bir problemi var. Film dramayı abartmasa da biraz fazla karamsar ve abartılı. Bu belki bizim karakterlerle daha iyi empati kurmamız için böyle yapılmış. Ancak mantıklı düşününce hayatı bu kadar kötü olan çok insan yok. Herkesin inişli çıkışlı dönemleri oluyor. Filmde ise karakterimizin sürekli ezildiğini ve sürekli üzüldüğünü görmek bir süre sonra etkisini yitiriyor. Mesela ilk defa çocuk dayak yediğinde tamam diyorsunuz. Ama film ilerleyince ve tekrar benzeri olunca bu sizi az da olsa sıkabiliyor. Bu filmi beğenip beğenmemeniz büyük ihtimalle filmin içerdiği karamsarlığa dayanıp dayanamayacağınıza bağlı. Film 1 saat 48 dakika ve belki 5 dakikası filmde kullanılmasa da olurdu. Biz filmi beğendik. Ancak gitmeniz için size çok büyük bir öneride bulunamayız. Karşımızda iyi bir film var. Ancak gitme veya evde kalma kararı sizin. Yeni puanlama sistemimize göre biz bu filmi en iyi arkadaşımıza öneririz. Hoşça kalın.